Elimizde basit ama basit olmasıyla ters orantılı olarak çok yetenekli, çok sihirli bir molekül var. Basit çünkü birçok molekül gibi birkaç atomdan oluşuyor. Bizim elimizdeki su materyalimiz bir oksijen, iki hidrojen atomu. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Tek başına olduklarında iki yanıcı gazın, iki yanıcı elementin birleştirdiğinde yangın söndürücü su olarak, yangın söndürücü olarak kullanabileceğimiz bir molekül. Sıvı olduğunda ısıyı dört kat ileten, buza dönüştüğünde, katı olduğunda ısı iletkenliği neredeyse sıfıra inen, böylece denizlerimizin, okyanuslarımızın donmasını ve yukarıdaki atmosferdeki soğuk havayı denizin altına, göllerimizin altına geçmesini önleyen, böylece böyle denizlerimizde ve göllerimizde binlerce farklı canlı türüne ev sahipliği yapmasını sağlayan denizlerimizin bir molekülden söz ediyoruz. Su, sihirli, basit, etkili, tek başına ileride anlatacağımız gibi yer çekimini yenebilen, molekül olarak nötr, elektriksel yük açısından molekül olarak nötr ama aynı zamanda içine girdiğinizde bir tarafı eksi bir tarafı artı olan, elektrik yüküne sahip olan ve birbirini bu yöntemle tutup kocaman e, denizleri oluşturan, suyu oluş, suyu oluşturan, denizleri oluşturan, dalgaları oluşturan, sıvıyı oluşturan, hayati sıvı, bizim canımız olan suyu oluşturan bir molekül. Tek başına hiçbir işe yaramayan ama birleştiği anda her şeye olanak sağlayan bir molekülden söz ediyoruz. Hatta öyle bir molekül ki dünyanın ilk kurulduğu günden bugüne kadar ne oranı artmış ne de azalmış. Eksilmemiş, artmamış, sabit kalmış. Böylece dinozorların içtiği suyu bile bizim bugün içmemizi sağlayan bir molekülden söz ediyoruz. Bu kadar. Der ki bilim insanları, biz dinozorlarla aynı suyu içiyoruz. Gerçekten böyle. Sadece dinozorlarla değil, bizden önce yaşamış bütün canlıların içtiği suyu içiyoruz. Kullandığı suyu içiyoruz. Çünkü bazıları içemez, kullanır. Bakteriler gibi. Onlar yapı taşına gider. Atalarımızın içtiği suyu içiyoruz. Onlar da içtiler bu suyu.
Aslanların, kaplanların, bugüne kadar yeryüzünde yaşamış herkesin kullandığı suyu biz kullanmaya devam ediyoruz. Böylesine sihirli bir molekülden söz ediyoruz. Bugün bu molekülden söz ederken sadece molekülün kendisinden değil ama elbette ki KIZILÇİFTLİK olarak konumuz olan tarımdaki su verimliliğini konuşacağız. Biz tarımda suyu verimli olarak kullanabiliyor muyuz? Bunun cevabı koskocaman bir hayır. Biz evlerimizde suyu verimli olarak kullanabiliyor muyuz? Kuşkusuz ki kullanmıyoruz. Ama evlerimizde kullandığımız su toplam su ekonomisi içerisinde o kadar az ki yüzde on iki kadar. Bu kadar. Biz asıl suyu bütün dünya olarak asıl suyu tarımsal faaliyetlerde kullanıyoruz ve bu oran yüzde yetmişin üzerinde. Toplam dolaşıma giren kullanabildiğimiz tatlı su kaynaklarının yüzde yetmişini tarımda, üstelik de gerektiğinden iki üç kat daha fazla kullanarak, iki üç kat daha fazla kullanarak hem suya saygısızlık yapıyoruz. Bu kadar özel bir aziz, hani atalarımızın dediği gibi aziz bir moleküle haksızlık ediyoruz. Hem de daha fazla su vererek yeraltı su kaynaklarımızı kirletiyoruz. Topraklarımızda tuzluluğa, kıraçlaşmaya, sodikliğe neden oluyoruz. Nasıl mı? Hep beraber bugün bunları konuşacağız. Büyük Türk şairi Nazım Hikmet, suyla bizim ilişkimizi anlatan Masallar Masalı, Masalların Masalı adlı şiirinde şöyle sesleniyor suya. Ben kısa seçtiğim bazı bölümlerini sizlerle paylaşmak istiyorum burada. Su başında durmuşuz. Çınar, ben, kedi, güneş bir de ömrümüz. Suda suretimiz çıkıyor. Çınarın, benim, kedinin, güneşin bir de ömrümüzün. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınara, bana, kediye, güneşe bir de ömrümüze. Su başında durmuşuz. Önce kedi gidecek, kaybolacak suda sureti. Sonra ben gideceğim, kaybolacak suda suretim. Sonra çınar gidecek, kaybolacak suda sureti. Sonra su gidecek, güneş kalacak, sonra o da gidecek. Su başında durmuşuz, su serin, çınar ulu. Ben şiir yazıyorum, kedi uyukluyor, güneş sıcak. Çok şükür yaşıyoruz. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınara, bana, kediye, güneşe, bir de ömrümüze. Suyun gizemlerini saymakla bitiremeyiz. Gördüğünüz gibi basit bir molekül. Biraz önce de bahsettim.
Bir tane oksijen, iki tane hidrojen birleşiyorlar, suyu oluşturuyorlar. Hiçbir özelliği yok ama bize sağladığı koskoca bir hayat var. Peki biz bu hayata, yani sahip olduğumuz bu hayatın kıymetini bilerek suya o değeri veriyor muyuz? Vermediğimizi söylemiştik. Değil mi? Biraz önce. Neden? Çünkü bu kadar az olan aslında yeryüzünde, şimdi suya ben az deyince itirazlar duyuyor gibi oluyorum. Okyanuslardaki suları, tuzlu suları kastetmiyorum. Bizim tatlı su, evren, yeryüzündeki tatlı su miktarı iki buçuk, yüzde iki buçuğa yakın toplam su miktarının, yani denizler dahil, yüzde iki buçuğa yakın, tam iki buçuk bile değil. O yüzde iki buçukluk o tatlı su bizim karasal hayatın tamamını bize veriyor. Tuzlu su denizlerde tuzlu suya dayanıklı canlılara hayat verebilir ama bizim karasal hayatın tamamı, uçanlar da dahil buna, hani kanatlılarımız da dahil tatlı suya mahkumuz ve bu mahkum olduğumuz su miktarı toplam yer küremizdeki, dünyamızdaki su miktarının sadece yüzde iki buçuğu. Ve biz bu yüzde iki buçuğa kötü davranıyoruz. Bakın nasıl kötü davranıyoruz, bakalım. Buna bakmadan önce şunu anlamamız lazım. Ee, bu su nasıl oluyor da bütün bir dünyayı dolaşıyor? Aslında dolaştığını biliyoruz. Nasıl dolaşıyor? Yeryüzünden ve denizlerimizden buharlaşan su ki altı yüz bin kilometre küp civarında, beş yüz yetmiş iki bin kilometre küplük bir su bütün bir yeryüzünü dolaşıyor. Karalardan, denizlerden, bitkilerden buharlaşan su atmosfere karıştıktan sonra hem bir hava hareketliliğini sağlıyor ısınarak ve soğuyarak, rüzgarlar da dahil buna, hem de e, soğuk ortamla karşılaştığı zaman biliyorsunuz yağmur olarak geri düşüyor. Okyanuslar biz karalara sürekli su veriyor. Yüzde yani e, gökyüzüne buharlaşan suyun yüzde seksen ikisini okyanuslar sağlarken bunu sadece yüzde yetmiş, yüzde seksen dördünü sağlarken bunu sadece yüzde yetmiş yetmiş iki civarı yeniden denizlere dönüyor. Direkt yağmur olarak. Geri kalan sular tabi bildiğiniz gibi karalara düşüyor. Ama bu karalar o yüzde iki buçukluk su kapasitesine rağmen denizlerimizi nehirler yoluyla beslemeye devam ediyor. Biliyorsunuz bütün akarsular eninde sonunda bir denize karışmak zorunda. Çünkü dünya böyle kurulmuş. Okyanuslardan elde ettiğimiz yağışlar nedeniyle elde ettiğimiz e, temiz su ya da tatlı su diye tanımladığımız tatlı suyun ancak biz yüzde on civarını şehirlerde kullanıyoruz. Yani bizim bireysel kullanımımız, çeşmemizde açtığımızdan akan su miktarı o yüzde iki buçukluk toplam su miktarı içerisinde sadece yüzde iki buçuk. Geri kalanını Çok ciddi bir bölümünü, yüzde yetmişini tarımsal faaliyetlerde insanlık beslenmek için kullanıyor. Aslında onu da kendimiz için kullanıyoruz. Ama biz bunu kullanırken doğru kullanıyor muyuz tarım alanlarında? Bu, bunun cevabı koskocaman bir hayır. Bunun nedeni son derece net. Çünkü bizim dünyamızda, bizim ülkemizde dahil buna e, maalesef havza bazlı, havza bazlı e, bir modelleme yapmadığımız için, yani bir su havzasında bulunan suya yönelik olarak onun karşılayabileceği miktarda bir ürün desenine ve bu suların e, kaynağından tarlaya kadar, bitkinin köküne kadar giden iletim sistemlerinin e, kapalı olmaması nedeniyle biz aslında elde ettiğimiz suyun ciddi bir miktarını yeniden buharlaşmayla gökyüzüne ve e, yerin taban suyuna gönderiyoruz. Ve bu taban suyu aynı zamanda da bize toprağın tuzluluğu olarak geri dönüyor. Biraz önce ne demiştik? Su enerji kullanmadan yer çekimini yenebilen nadir akışkanlardan bir tanesi. Yani toprak tabanında e, tuzlu bir zeminle karşılaşan su, toprak yüzeyi kuruyunca kapiller boşluklardan yukarıya doğru sızarak tuzluluğu da toprak yüzeyine taşımaktadır. İşte biz tarlamızı sularken bu tehlikeyi hep bilerek sulamalıyız. Bunu yaparken de bir, bizim bitkimiz ne kadar su istiyor? Toplam su miktarını bilmek yeterli değil. Örneğin herhangi bir kültür bitkisinin yıllık mevsiminde on litre suya ihtiyacını olduğunu düşünelim. Biz bu on litre suyu ilk başta verirsek zaten bitkinin tüm hayatını geçiremeyiz. Evrelerinde, bitkinin evreleri içerisinde tohumdan çiçeğe, çiçekten meyveye, meyveden hasata kadar geçen süre içerisinde ihtiyaç duydukları su miktarı on litrelik toplam suyu uygun zamanlarda eğer vermezsek bunları bölerek e, biz zaten bitkimizin ne doğru dürüst gelişimini sağlayabiliriz, ne hastalıklara karşı direncini sağlayabiliriz, ne de hastalıklardan koruyabilip yüksek verimli bir ürün elde edebiliriz. Bu nedenle su sadece tarlaya suyu ulaştırmakla yetinmemeliyiz. Tarlaya ektiğimiz ya da çok yıllık bitki olarak yetiştirdiğimiz meyve ağaçlarımızın dönemlerine göre su ihtiyaçlarını bilerek, su miktarlarını bölerek bitkilere vermek zorundayız. Salma yöntemiyle bütün bir tarlamızı suyu sulayarak gittiğimiz zaman ancak bitkinin ihtiyaç duyduğu suyun ancak demeyelim iki üç katı suyu vermiş oluyoruz. Bu su birikerek Yer altında taban suyuna karışıyor. Daha sonra yüzey kuruduğu zaman yer altındaki mineralleri tuz dahil üste çıkartarak aslında toprağımızın kıraçlaşmasına sağlıyor. O zaman bir, biz çiftçiler olarak suyu bize ulaştığı yerden bitki köküne kadar gidecek iki yöntemle suyu vermeliyiz. Birincisi damla sulama yöntemi, ikincisi yağmurlama yöntemiyle. Bu iki yöntemle verdiğimiz zaman biz suyu ekonomik olarak kullanmış oluyoruz. Ama Türkiye'de maalesef bu şekliyle ancak tarlalarımızın yüzde yirmi beşini suluyoruz. yüzde yirmi beş yirmi altı gibi. Yani yağmurlama yöntemiyle ve damla sulama yöntemiyle. Geri kalan yüzde yetmiş yetmiş beşini salma sulamayla veriyoruz. Ve vermemiz gereken su miktarının üç katı civarında su vermiş oluyoruz tarlalarımıza. Bu da şu anda tüm Türkiye'de tarım yaptığımız arazilerin üçte biri olan bir buçuk milyon hektarlık arazinin kıraçlaşmasına yol açtı bugüne kadar. Bize bir şey getirmedi, götürdü. Bitkilerimiz fazla su nedeniyle hastalanarak, topraklarımıza fusarium gibi toprakta e, kök bölgelerinde hastalık yapan ve iletim demetlerini tıkayan hastalıklara yol açarak, topraklarımızı kıraçlaştırarak bize çok ciddi oranda bir e, olumsuz geri dönüşüm vermiş oldu fazla su vermek. İkincisi, bu su bir enerjiyle bir yerden bir yere getiriliyor. Çok yüksek enerji maliyetlerinde harcamış oluyoruz. Değil mi? Hani su kaynağından tarlamıza kadar su her zaman yer çekimi gücüyle gelmiyor. Çeşitli pompa istasyonlarının yardımlarıyla geliyor. Ve bu gelen sular bizim ihtiyacımızın çok üstünde bir su tüketimiyle topraklarımıza ve bitkilerimize bize zarar vermektedir. Bu bizim yapmamız gereken şey. Devletin yapması gereken ise birincisi havza bazlı yönetim, su yönetimi, su ve bitki deseni yönetimi. Eğer örneğin Konya Ovası'nda e, yıllık dört nokta iki milyon metreküplük bir su kapasitesi var. Bu su kapasitesine e, yetecek miktarda, yani bu su kapasitesini aşmayacak ürünleri ve bitkileri burada yetiştirmeliyiz bütün arazilerimizde. Eğer şu andaki gibi ayçiçeği gibi, hububatlar gibi, yonca gibi çok su kullanan ürünler yetiştirmeye devam edersek şu ana kadar olduğu gibi her yıl iki milyon, iki buçuk milyon metreküp daha fazla suyu yer altından, Tuz Gölü'nden ve civardaki e, göllerden çekmiş olacağız. Bu da bu göllerimizin kurumasını, iki, yer altından su çektiğimiz için şu anda karşılaştığımız büyük obrukların oluşmasına, yeraltı çöküntülerinin oluşmasına yol açacak.
Konya Havzası'nda yanlış ürün deseni nedeniyle, yetiştirilen yanlış ürün deseni nedeniyle bugün yüz binin üzerinde kaçak derin su pompasının olduğu biliniyor. Çünkü zaten yüzeyde su yok. Hep derine inmek zorundasınız. Ve hep derinden inen suyu çıkarabilmeniz içerisinde elektrik enerjisini kullanmanız lazım. Yani yüksek maliyetli bir su. Oysa o dört nokta üç milyon, dört buçuk milyon metreküplük suya karşılık gelecek bitkileri beslemeye devam, yetiştirmeye devam edersek bundan sonra hava yüksek enerji maliyetleriyle karşı karşıya kalmayacağız. Hem de suyu daha ekonomik olarak kullanacağız demektir. Ve çevre felaketlerine, ekolojik felaketlerine neden olmayacağız. Bunun dışında aslında çiftçiler olarak yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Devletin işletmelerinin örneğin e, Dicle Fırat Havzası'nda yaptığı en büyük yanlışlık suyu Harran Ovası'na kontrolsüz ve entegre olmayan bir sistemle ulaşmasını sağlayarak yapmış olduk, yapmış oldular. Bu da nedir? Toprağın drene edilmemesi, drenaj sistemlerinin kanallarının, yani su boşaltım kanallarının, su uzaklaştırma kanallarının oluşturulmadan, yapılmadan doğrudan doğruya Atatürk Barajı'ndan gelen suların yine açık yöntemlerle bütün tarlalara dağıtılması çok ciddi bir kuraklıkla, kıraçlıkla, özür dilerim, topraklarımızın karşılaşmasına neden oldu. Bunlar bakın toprak kayıpları. Bu toprakların yeniden düzeltilebilmesi çok yüksek maliyetlerle ancak olabilir. Mümkündür ama bunlara yol açmadan bu sistemlerin, bu sularımızın kapalı sistemler yoluyla ve drenaj sistemleri kurularak verilmesiyle hem su ekonomisini sağlamış oluruz hem de topraklarımızın tuzlulukla karşı karşıya kalmasını önlemiş oluruz. Birincisi havza bazlı yönetim sistemi, su yönetim sistemi. Bunu ancak devlet yapabilir. İki, tarlalarımızda iyi drene edilmiş kanalların oluşturulduğu, boşaltım kanallarının oluşturulduğu, iyi drene edilmiş tarım arazilerinde kapalı sistemlerle yağmurlama ya da damla sulama yöntemleriyle suyu ulaştırarak bu mümkün. Bunu yapabilmemiz mümkün. Bu su programında şunu anlatmaya çalıştım. Su çok sihirli bir molekül, çok basit ama sihirli bir molekül. Hayatın vazgeçilmez kaynağı bizim yüzde yetmişimiz, bizi biz yapan bütün bu sistemlerin yüzde yetmişi, bitkilerin yüzde yetmişi, sekseni, kanımızın yüzde sekseninden fazlası. Çok aziz bir molekül.
Değil mi? Ama biz bu moleküle karşı yeterli derecede özenli ve korumacı davranmıyoruz. Bu korumacı davranmanın yollarını ben anlatmaya çalıştım. Devlete düşen görevler ve bize düşen görevler olarak bitkimizi yakından tanıyarak ihtiyaç duyduğu su miktarını ihtiyaç duyduğu zamanda vermek, ama bunu illaki yapabildiğimiz ölçüde eğer olanaklarımız varsa, yoksa bu olanakları yaratmaya çalışarak, bunun ilgili yatırımlarını yaparak sularımızın kapalı sistemler aracılığıyla bitki köklerine kadar ulaşmasını sağlamak. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.